Var, canım sıkıldı.
Yani tadilat var ama çan çan da eksik olmuyor.
He. Olmuyor. Ne yapayım?
He?
Sıkıldım bütün gün.
Ha, canım benim.
Şimdi sabahtan geldi ama gitti öğlende.
Sen yok muydun? Ha, ay eksik kalır mısın?
<laughs> Kambersiz değil o.
Ben matkapla bir uzatma getireyim çünkü şey kısa. Bunların Z'leri çok kısa. Yenilerin Z'leri. Uzatma getireyim, biraz fayanstan dışarı çıkarım da içeri vermek tutuyor.
Ha. Hadi sağ ol.
Tamam abi, tadilat tamam hallederiz.
Ben vereyim. Olmaz.
Ben tamam halledeceğim. Tamam.
Ben
Bu eve bak, dağıldı yine.
çok dağıldı. Ne yapayım? Artık toplarız.
Peki tadilat varken burada kalabalık çan çan yapmak oluyor mu?
Oluyor Aydın. İş yapamıyorsun ki.
Nasıl?
İş yapsan ev batıyor, silemezsin.
Yücel anne sorsana, bende kaldı dün gece, dün değil evvelsi gece.
Evet ama iyi oldu. İyi oldu.
Sor memnun kalmış mı? Sor.
Çok memnun kalmış.
Çok memnun kaldım. <laughs>
Anne.
He, ne evladım?
Benim de hoşuma gitti vallahi.
Niye öyle yapıyor?
İyi etti.
Yok.
İyi etti.
Zaten
Ne
O şeyde kalınmaz.
kokudan sığmazdım.
diyor biliyor musun?
Kalınmaz orada tabii.
Ne diyor biliyor musun? Bu paçoz evi çekme diyor bana.
Hayır, kar yolası var şahane. Kar yolası üstüne bütün toplanmış hurçları koymuş.
Olmaz olur mu canım Allah aşkına? Üstün gidecek diye yapmış. Ne yapsın?
Gidecek diye.
Tabii.
Biz divanlarda yattık. Divanda ben çarşafın yok.
İyi ki var.
Nasıl yok?
Daha yaş dedin ya, yıkadım.
Eyvah eyvah.
Kaç tane yıkadım, öbürleri de hurçlara koymuştum.
İşte hurçlara koymuş.
Temiz temiz yaymıştır sana.
Tamam istedim. Koyduk ya altına çarşaf.
Nerede? Masa örtüsü.
Vardı işte.
Kareli kareli. Hiç sevmediğim şeyler.
Çekme beni, rezil olduk herkese diyor.
Rezil olduk tabii.
Canım.
Ben sevmem öyle şeyleri. Bak gel benim yatağıma nevresimimi takıp.
Canım benim.
Benim umrumda mı?
Ben sevmem. <laughs> Tamam, sen öyle seviyorsun. Ben sevmem, ne bileyim ben.
Çok da güzel ağırladım, aşk olsun.
Ağırladın, ağırladın.
Allah razı olsun.
Ha.
İyi ki varsın diyorum her zaman.
Allah razı olsun.
Tabii. İyi ki varsın.
Büryan yaptım.
Nerede? <laughs>
Oo. Ben diyecektim ne yemek yedin diye.
Şey vardı, yok. Şeyde o kabım da sende. Ama dursun.
Aa, unuttum.
Olsun, acı nilesi yok.
Yani evde çektiklerimi yayınlamayayım mı?
Aman yayınlamaydı.
Rezillik mi?
Rezillik, çarşaf yok.
İşte değildir vallahi. Sana öyle geliyor. Sana öyle geliyor.
<laughs> Yok vallahi istemem.
Sana öyle geliyordur.
Yayınlayacağım anne.
Bir de vallahi istemem diyor.
Yayınlama. Boş ver. Kendi de dedin yayınlamam dedi.
Hay ocağım yok tekli. Ama ben memnunum.
Aa, o mühim değil.
Memnunsun Allah'a şükür tabii.
Tekli yeter sana tabii ki.
Yeter tabii.
Rezillik olan ne?
Geri kalan yataklar. Ben böyle karyolayı zannettim açacağım. Temiz nevresimler, temiz çarşaflar, pikeler verdim temiz.
Ha.
Her şey temiz onun.
Katlı duruyor hepsi.
Ha niye?
Her şey temiz onun.
Bir işe yaramıyor ki.
Aa,
Her şey temiz onun.
Bir pike yeter bir insana.
temiz de üstüne ben şey...
Anne dolduruyorsun her şeyi eve.
Hayır. Bunu da çeviriyorum, öyle yatıyorum. O gece de öyle yattım ya.
Bana da bir örtü yetiyor.
Aa, olur mu?
Masa örtüsü bile yeter.
Aa, ölsem yapamam öyle şey.
Oo.
Ay. Gümüş.
Ay, orada mı hala?
Yerim ben burada bizi dinliyor. Kuzum. Kuzum. Öbür kuzu.
Su da verdim.
Kız. Ne yapıyorsun?
Ya bak yüzünü sildim, taradım. Gel kız.
Çok tamam. Bırak oturuyor orada.
Tertemiz. Tertemiz.
Otur otur. Nereye gidiyorsun?
Evime.
Evine akşam oldu daha erken saat 5. Ha o
Ne dizi var kız bugün?
Bugün ne günler?
şey var. Verirse kızılcık şerbeti.
Kızılcık şerbeti. O da sapıttı ya.
Ha.
Neyse bu.
Dur bakalım yenisini verecek.
Ha? Kötü mü?
Yok kötü değil de yani bilmiyorum.
O da beni de aynı.
Eskisi gibi sarmıyor beni de. Sezon biter.
Ha, neyini sapıttılar?
Sonuna kadar. Yani mevzu bulamıyorlar. Geçen sene o nasıl güzeldi hiç.
Bir de sandık kokusundaki ayrılıyormuş. Reha da ayrılıyor.
Sandık kokusu kim?
Kocası. Kocası rolündeki.
Aa,
Evet. O da ayrılıyor.
başroldeki.
Evet.
Aa, o meşhur adam ya.
Hiçbirini
Oynayan.
Necip mi?
seyretmediğim için bilmiyorum.
Yok be.
Kim? Necip.
Sandık kokusunu da vermedi.
Reha ayrılıyor. Diğerisi ben okudur bilmiyorum.
Anne kurabiye kutuları niye duruyor orada bitmiş?
Aa,
Ben
atacağız.
Ha, ben atarım giderken.
atacaktım oraya sakladım. Evet.
Ha, çöp var mı?
Atarım atarım. Aa, dün gece verdin.
Bir tane var.
Ha.
Aydın oluyor, çöp oluyor.
Tamam, onu da bırak atayım giderken.
Bundan
Ay bana zor oldu.
Yeter yeter, ben de artık İstanbul'a gitmek istiyorum.
Yücel de sen de işlerin var orada da.
İşlerim var, bir de istiyorum gitmek artık.
Tabii artık hava kimse kalmıyor Aydın.
Öyle oluyor insan değil mi artık tabii.
Yok şey
Gitme şeyi geldi mi tamam.
bu konseri yapalım.
Ha,
İnşallah.
Haftaya gidelim.
inşallah.
Hayırlısından inşallah.
İnşallah.
Gidelim.
Havada inşallah sıcak olur Aydın.
Çok sıcak. Bütün 10 gün hava günlük güneşlik.
Şey mi acaba? Pastırma yazı mı?
İstanbul'da da öyle, burada da öyle.
İstanbul güzel oldu mu burası güzel oldu.
Azize Hanım etti.
Her yer güzel.
Bugün Azize Hanım etti. Hava geldi, anahtarı aldı Azize Hanım'dan.
Ha, iyi.
Temizlik de yapılıyor. Hazır.
Ha, pazar günü dedi gelirim. Şey aşağı.
Kız bakayım silikon çekildi. Nasıl olmuş?
Aa, çok güzel çekti çocuk.
Bakayım.
Her yerine çekti.
Ya.
Bu niye akıyor acaba? Dur bakayım. Ha, tamam. Oo, çok güzel olmuş. Akıyor oradan su. Silikona bir şey yapar mı acaba? Yapmaz.
Gider mi Aydın?
Oradan su akıyor o borudan da. Silikonu bozar mı acaba?
Hiçbir silikon üçte kurudu. Baktı.
Ha, iyi.
Baktı.
Aman dikkat et, dikkat et.
Aman Yüce.
Nasıl bir inme o öyle?
<laughs>
Allah korusun.
Hadi iyi akşamlar.
Yandan tutun. Hadi iyi akşamlar.
Allah işinizi rast getirsin inşallah.
Amin. Yücel anne, kendine iyi bak.
Sağ ol. Sizler de iyi bakın.
Kendine iyi bak. Hadi ya.
Gel bak.
Ben bak.
Şıklığını bir gör.
Bakayım.
Gel.
Hani?
Tamamen yaptırmıyoruz. Yaptır.
Aa, nasıl güzel ya.
Tabii.
Dedi bana bir şey koy.
Tabii.
Allah razı olsun.
Tabii.
Bir altı kal. O tuvaletin musluğu akıyor.
Ha, ama onun...
Neden tuvalete mıcır dolmasın diye geçen sefer de böyle açık bıraktı.
Tamam, iyi anneciğim.
O biliyor ana.
Gel.
Aman bunları atsın.
Çift ışık yanıyor bak. Niye laf etmiyorsun?
Ben açmadım ki, adam açtı.
Ha.
Görmedim bile vallahi.
Ama adamın gözü anca görüyor. Elektrik gidiyor diyemezsin.
Tabii. Diyemem der miyim ayol?
Ha, bak ben her şeyi kapadım.
Onları atsın.
Güzel oldu işte.
Ay çok güzel.
Yeter, sen mutlu ol.
Bana ben çok beğendim.
Bana kalsa tamamını tadilat yaptırırım.
Esas sana çorba lazım da et suyuna.
Yo, iyiyim.
Tavuk alsak bir tane be.
Ha, alayım güzel bizim adamdan bir tavuk suyu çorba yap.
Vallahi. Ha Aydın, ben de istiyorum boğazıma sıcak.
Güzel, tamam.
Nerede, ne zaman alacaksın?
Tamam.
Yarın mı?
Yarın giderim bizim bu adama sorarım.
Yarın. Ha. Çünkü etimiz filan hiç yok.
Perşembe günleri geliyor ona. Bugün ne günlerden? Cuma, sorarım.
Bugün cuma, dün gelmiştir.
Tamam.
Taze. Biraz böyle yağlı ol.
Aa, biraz su damlıyor ama bir şey olmaz değil mi?
O bir şey olmaz, su bırakıyor, mıcırlar gitsin.
Tamam. Ha. Var mı benimle bir işin abi?
Yok. Herhangi bir şey yok.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ha. Hadi sen durma, bu soğuk burası.
Tamam, sen de içeri gir anne lütfen.
Ben de içeri giriyorum. Tamam, minderleri de alırım artık.
Hadi konuşuruz.
Hadi.
Çöpü alıyorum ben.
Al.
Çok mu acıktın TikTok? Bak takip ediyor beni, bakın ya, acıkmış. Böyle bir güzellik var mı? Şapşik bu, şapşik. Ay TikTok'la karıştırdım, bak geliyor benle ya. Marketin önünde buluşalım. Tamam mı? Koşma. Yavaş bak, yavaş gidiyorum sen. Yorulma diye ya. Oh yerim ben seni ya.
Yerim ben seni. Arkadaşlar buralardaki bu kedileri, köpekleri merak aman. Ay ay. Merak etmeyin. Buralarda havalar çok sert değil. Buralarda bir şey olmaz. Önemli olan şeyler.